Sıramda yani Alienware e, bir laptopu var. Şu anki e, piyasa değeri iki bin, e, iki bin sekiz yüz dolar civarında. on altı megabayt RAM'e sahip. E, ondan sonra e, çok e, iyi oyun için, gerçi bu oyun için e, çok da iyi tavsiye ediyorlarmış. E, ben bayağı bir araştırdım. Evet, geçelim dokuz. Evet arkadaşlar, ikinci e, ikincisiyle devam ediyoruz. E, Ferrari bin, e, Acer Ferrari bin on e, yaklaşık üç bin dolarlık bir fiyatı var arkadaşlar. E, şöyle diyeyim, e, size pek de tavsiye etmiyorum kullanıcılara göre. E, küçük bir e, ekranı ekranı var arkadaşlar. E, sadece pahalı olmasının nedeni Ferrari e, markası olmasından dolayı arkadaşlar e, böyle pahalıdır. E, almak istiyorsanız da ben bunu pek tavsiye etmiyorum. Yani onu bilmiyorum. E, evet arkadaşlar, e, evet arkadaşlar geldik. E, burada Dell M altı bin dört yüz var. E, on yedi inçlik ekranı, ekranıyla dünyanın en büyük ekranı, e, dünyanın en büyük laptop e, ekranına sahiptir. E, kullanıcılar bayağı bir tavsiye ediyor. Bayağı bir eğlenceli bir bilgisayarmış. Bunu kullanmanızı önersem mi? Önereyim. E, üç bin dolar maşallah, ama alabilirseniz tabi, yaklaşık on bin T L. E, biraz zor alırsınız bence. E, evet. Bu da evet arkadaşlar, geldik listemize. Ben bunu videoda montajda ekleyeceğim maalesef. İsmi çok Toshiba Q on Kayın, bir dakika arkadaşlar söylüyorum şu an. Toshiba Qosmio X yedi yüz yetmiş. E, çok pahalı bir bilgisayarda değil. E, daha üç bin beş yüz dolar, daha doğrusu pahalıymış gerçekten. Mükemmel bir ekran kartına sahip arkadaşlar bu. E, oyun oynay e, oyun oynayacaksanız yüksek kalite oyun gerektiren oyunlar. E, kesinlikle bunu almanızı tavsiye ediyoruz ve listemizin altı. Evet arkadaşlar, geldik listemizin altıncı sırasına. E, Rax X duyduğuma göre oyun falan oynanabiliyor işte ekran kartı falan. E, son, e, evet arkadaşlar, e, e, şu özelliğiyle çok pahalı.
bin dolar falan. E, şu özelliğiyle pahalı arkadaşlar. beş kilo dört yüz gram. Yani taşıması biraz zor olacak ama tavsiye ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik listemizin beşinci sırasına. Lenovo, e, Lenovo'nun bir bilgisayarı bu. E, şimdi ismini öğrenip geleyim. E, evet arkadaşlar, öğrendim. Lenovo ThinkPad yedi, e, V yedi yüz W yedi yüz S e, D S. E, bu bilgisayar özellikle çizim yapanlar için öneriyoruz. Çünkü marka da öyle önermiş arkadaşlar. Biz de size böyle önerelim dedik. E, evet arkadaşlar, geldik dördüncü sıraya. Ben bunun ismini okuyamayacağım. Çok uzun bir isim. E, şurada e, üstte yazacak, üst köşede. Evet arkadaşlar, bu e, bu fil, e, bu bilgisayarın fiyatı yaklaşık sekiz bin beş yüz dolar. E, oyun oynamak isteyenler arasında e, dünyanın en çok oyun satan bilgisayarları, laptopları arasında. E, evet. Evet arkadaşlar, geldik listemizin ilk üç sırasına. üçüncü sıramızda Ego. Çanta sanabilirsiniz ama maalesef ki bir laptop. E, genç kızlar sırf kullansın diye on ayrı renkte üretim yapılmış arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, ben onları gösteremedim maalesef. E, e, yaklaşık yirmi bin dolar, çok satıyor. Evet arkadaşlar, geldik listemizin ikinci sırasına. E, bu laptopumuzun adı Tulip Ego Diamond. E, e, üç, şimdi size bir fiyat söyleyeceğim. Dudaklarınızı uçukturabilir. Lütfen e, son sese verin. Tam tamına üç yüz otuz beş bin dolar olan bu bilgisayar çok pahalı ve çok pahalı bence. E, kiminin durumu yeter, kiminin etmez. Çoğu etmez galiba. E, evet. E, dış yüzeyinde elmaslarla kaplı, ismini de buradan almış arkadaşlar. E, bunu yapanı tebrik ediyoruz. Evet. Var arkadaşlar. Çok güzel kitap şeklinde bir ince bir laptop. E, çok seviliyor bu laptop. Tabi herkesin parası yetmiyor maalesef. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen abone olmayı ve likelamayı unutmayınız. Beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.